Saat kaç oldu? Nerede bu eleman ya? Alo. Oğlum neredesin sen? Saat kaç? Burada tamir edilecek bir sürü telefon var. Bugün teslim edilecek hepsi. Seni bekliyorlar. Gelmeyeceksin mi? Niye? Kendi işini yapacaksın. Dükkan açıyorsun. Nereye açıyorsun? Bak şu bizim karşıdaki boş dükkana telefoncu dükkanı açacaksın. İyi, hayırlı olsun. Ama ayıp olmayacak mı tam benim karşıma? Benim burada çalışıp işi öğrenip. İşime geliyorsa tabii, doğru, sen de haklısın. Hatta. Ne deniyordu buna? Besle. Besle. Kargayı.
Oysun gözünü.